Lilya. Lilya ne demek?
Mutluluk bahçesi.
Aa, ne güzelmiş.
Ağaç, evet.
Aa, süper.
Aa, çok güzel. Kimin fikri bu Lilya ismini koymak?
<laughs> Babamın.
Aa.
Ne kadar güzel düşünmüş.
<laughs> Teşekkürler.
Çok çok güzel. Şey sanki ya bir renk renk gibi. Lila mıydı o? Lilya, Lilya, Lilya değil, değil mi?
Lila var.
Lila ha.
Lila. Ben Lilya.
Lila var.
Ya harika.
<laughs>
Çok güzel. Evet, senin daha önce Kardeşlerimdeydin değil mi?
Evet.
Sen hep gençlik dizilerindesin. Çünkü yaşından geriye <laughs> herhalde de.
Evet. <laughs>
Kaçıncı dizin bu? Hangi yani kaç tane dizi çektin? Çok çektim.
İki dizim oldu ve bir, evet, Ateş Kuşları, bir de müzikalim oldu.
İki dizi. Kardeşlerim ve Ateş Kuşları. Süper.
Broadway'den İstanbul'a adında Haldun Dormen'in yönettiği.
Ne güzel. Ne zaman?
Hani geçtiğimiz yaz oldu.
Harika.
Evet.
Devam edecek mi? Edecek mi?
Yo hayır.
Yok.
Yo yo, bitti, evet.
Harika.
Lilya'nın çok güzel sesi vardı.
Evet.
Onu bile <laughs> onu duyduk.
Onu saklıyoruz sonra bak <laughs> orada mikrofon durmuyor boşuna.
Onu saklıyoruz. Hayır, Lilya'nın çok güzel sesi var.
<laughs>
Lilya denizcilik okumuş. Şimdi ne alaka diye
Evet, çok doğru.
Değişik.
esas
Evet.
Ben seni
denizcilik meslek lisesi o nereden çıktı
Hı hı.
Hangisi, Ortaköy'deki mi?
ya?
Hayır hayır, ben Antalya'dan geliyorum.
Ha. Antalya'dan, okey.
Evet ya, bir hayalimdi. Her şeyi tabii inanarak yaparım ve yüreğime düşmezse asla yapamam. <laughs> O yüzden çok inanmıştım, denizci olacaktım ama lisesine gittim. Daha sonra fikrim değişti. Çünkü hani gitmek, yol almak amacıyla, bir de maceralar yaşamak amacıyla çok hani hareket olsun her an ve an.
Ailede var mı denizci?
Hayır ama dayım balıkçıydı.
Ha.
<laughs> Evet. Daha sonrasında 11. sınıftayken karar verdim. Ben bunu istemiyorum. Tamam, gönlümde var ama biz ne kadar mutlu olacağız gelecek yıllarda büyüdüğümüzde. Olmayacaksın, gideceksin ve bir daha belki de hani o kadar uzun süreler sonra geleceksin ki ne biçtin kendi kendine. Biraz da köklenmeyi severim çünkü. Kendimi fark ettikçe. Hı hı.
Çok özür dilerim. Kaç kız vardı?
Okulumuzda mı?
Evet, yani çünkü aslında genelde yani 8 ay bir gemiyle gidip kaç kız vardı çok merak ediyorum.
Çok güzel, evet. Çok doğru bir soru. <laughs> Şöyle başladı. Manavgat'taki Denizcilik Lisesi'yle başladım ve orada 6 kızdık sadece.
İşte tahmin ettim.
Ve tek sarışın açıktan. <laughs> Çok komikti benim için de. Daha sonra Fettah Tamince'ye geçtim, Antalya'daki liseye. Orada da yine ağırlıktaydı ama yine de çok fazla değildi. Yani seçilebilirdik.
Çok ilginç.
Öyle. Ve ben de kararımı değiştirdim. Ailemle paylaştım. Beni bir aile dostumuz vardır, Okan Cin Emre. Kendisi beyin cerrahı ve tiyatroda yapıyor aynı zamanda. Lilyacığım dedi, denemek istersen bir sanat merkezi var, Kırmızı Kalem. Çok isterim, merak ediyorum neyle karşılaşacağım. Hiç bilmiyorum ki, sadece bir fikir değiştiriyorum. Gittim gördüm ve ben bunu yapacağım dedim. Aşık oldum. <laughs> Aşık olunca da yani buralardayım işte.
Peki sonra dizi nasıl, kardeşlerime nasıl seçirdin?
Şöyle bir yol izlemek istedim.
Ya kendimce öngörülü olmayı seviyorum. Ya plan yapmayı seviyorum. Okurken çalışmak istedim. Tamamen de hayatın getirdiği bir şey oldu.
Denk geldi.
İstemekten geçti her şey yani.
Vay ne güzel.
Evet.
İstemek zaten başarının %50'sidir.
Kesinlikle gerçekten istemek lazım.
Peki Antalya'dan İstanbul'a gelince yaşam nasıl oldu senin
Evet.
Mükemmel değişti, mükemmel.
için? Ha, beğendin yani bu tarafı.
Çünkü yani ben
<laughs> Mükemmel değişti de.
<laughs> İlk defa. Ah niye geldim?
ya,
Şaşırdım şu
<laughs> Ben de.
hayır
anda.
<laughs> Herkes geri gitmeye çalışırken.
yani şey demek istedim. <laughs> Mükemmel değişti dediğim büyük bir değişim. Yani iyisi kötüsünü bilmiyorum şu an.
Hmm.
Onu her an be an yaşıyorum. Ama her şey çok değişti. Bir kere şunu hatırlıyorum. O kadar bilmiyorum ki. Şehrin ortasında böyle pıstığımı biliyorum. O kadar bilmiyorum çünkü. Büyük geliyor yani. Ve çok sesli gürültülü. O yüzden mükemmel değişti diyorum.
O <laughs>
<laughs>
Kaos.
pıstığın anlardan birinde galiba burada bir şahidi var.
Evet.
<laughs> O anıyı alalım.
Kesinlikle.
Biz Cihangir'de oturduğum bir dönem pandemi dönemiydi. Sokakta böyle geziyorum, bir kafeye oturdum. <laughs> Lilya da hanımefendi kafede oturmuş. Böyle arada bakıyorum ama çünkü mutsuz birisi var. Enerjisi de beni de germeye başladı.
Ve telaşlı.
Telaşlı bir şey yapmaya çalışıyor sürekli telefonda. Ben de bir sorun mu var diye gittim yanına. Hemen anlatmaya başladı. Ben dedi Mimar Sinan Üniversitesi'ne kayıt olacaktım. Pandemi yüzünden online kayıt oluyor falan. Dedim dur, ne oluyor? Kayıt olamıyorum. Kaç dakikam vardı o sırada?
Belki yarım saat. Yani o kadar az kaldı.
Ya bayağı Mission Impossible yani.
Evet.
<laughs>
Tabii son yarım saati.
Her şeyin bitmesine. Hı hı.
Telefonuna baktım olmuyor. Dedim benim telefondan deneyelim.
Evet.
Öyle bir şey olur mu dedim.
TC kimlik numaramı verdim, tanımadı adam.
Teknoloji bu. Dedim.
İstanbul'da bir de.
<laughs> Dedim bana şimdi TC'ni verir misin dedim.
Böyle bir bakıştık, tamam.
Baktım. Ver dedim ya TC'ni yani. Ben sana yardım etmeye geldim. Verdi kimlik numarasını falan böyle. Oldu dedim. Böyle oldu sonra.
Evet.
<laughs> Birden gerçekten mi dedi. Evet dedi. Ben de oradan gururla bir ayrıldım. Sonra görüşürüz dedim.
Evet.
Baktım sonra arkadaşları gelmiş kahkaha atıyor gülüyor hanımefendi.
Evet.
Sonra ne zaman görüştünüz bir daha?
Sonra biz ya Instagram'da ara sıra sosyal medyada
Paslaştık orada. O kendi masasında, benim arkadaşlarım geldi. Yalnızdım ve o kadar hani panik halindeydim ki. Çünkü benim için çok önemli. Bitirmem gerekiyor ve yarım saatim kalmış. Telefonu kullanamıyorum. Teknolojiyle aram yani mükemmel.
ama bir de Mimar Sinan Üniversitesi. Yani istemek lazım
Evet, evet, evet. Hı hı.
Evet.
okumak için orada. Çok da istekli görünüyordu. Ve bir sorun olduğu da çok belliydi orada.
Hı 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 hı. Gerçekten Hızır gibi yetişti dedikleri.
Şey, ateş kuşları tesadüf mü?
Ateş kuşları tamamen
Tamamen tesadüf, evet.
Ha belki de önermiştir diyeceğim ama yok, tamamen tesadüf.
tesadüf.
Yo yo, tamamen tesadüfüz orada.
Bana söylemişlerdi o zaman.
Yani kas tam hazır değildi. Lilya İrem dediler. Çok iyi. Ben onu okula soktum.
<laughs> Yok artık.
Ben okudum.
<laughs> Ben
<laughs> Evet.
Ben okuttum onu.
okuttum onu.
Ah.
Bazen geziyorum öyle ben okuttum diye.
Sağ ol Erdem. Çok teşekkür ederim, sayende okuyorum.
Rica ederim. Rica ederim.
Bitti mi şimdi?
Yo yo, 3. sınıftayım.
Harika, süper.
Hı hı.
Yetenekle girilmiyor mu oraya?
Yetenekle giriliyor.
Onu da hallettin.
Ama Erdem'in de tabii dedim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Erdem artı yetenek.
Evet. Erdem artı bir Erdem'iniz varsa konservatuar okuyabilirsiniz. <laughs>
<laughs>
Çok güzel, harika vallahi.
Evet.
Hayırlı insanlar çıkarmış karşına.
Evet, şükürler olsun.
Öyle denir ya, öyle dua edilir ya.
Öyle derler yani. O sana, sen ona gitmişsin yani.
Evet.
Evet.
Böyle
Ben de
Kesinlikle öyle oldu.
gönderilmiş gibi.
öyle görüyorum bazen. Bazen benim de karşıma öyle insanlar geliyor. Ben artık şey diyorum. Seni bana Allah göndermiş.
<laughs>
<laughs> Çünkü bir sorun var ve o sorunu çözmüş oluyor insan.
Bir de 18 milyonda gitmişsin, yan tarafta oturmuşsun yani.
Gayet içer diyorum. Evet.
O 18
Evet, evet.
Bir de biz
milyon.
Hayır bir de şey de enteresan. Şimdi yan tarafta hiç tanımadığı birisi sorunun ne, niye suratın asık diye gidiyorsun.
Evet.
Evet.
Gitmeye demesin bana ne filan dönersin arkanı filan
Sormazsın doğru belki de.
ya ben
yani.
Evet.
İzmir'de böyle yani bizde biraz İzmir'de rahattır. Hani bize de gelirler. Kardeşim senin neyin var ya? Hayırdır senin niye canın sıkkın? Çünkü hani İzmir'de güzel yani mutlu olmak zorundaymışsın gibi bir hal var çünkü. Tabii İzmirliysen mutlu
<laughs> Çok güzel,
Ne güzel özetledi.
olacaksın.
evet.
Ben de yani bazen İstanbul'a geldiğimde garip şeyler de yaşadım tabii ki de bir İzmirli olarak ama çekiniyorum da hani gitsem ne der?
Hı hı.
Yani Allah belanı versin deyip de vurabilir, git de diyebilir. Ben de gittim böyle yavru kedi gibi bir sorun var herhalde diye.
<laughs> Evet.
O da evet büyük bir sorun var dedi. Öyle çözdük
Çok güzel.
Çok güzel.
sorunu.
Teşekkürler tekrar Erdem.
Tekrar.
Rica ederim Lilyacığım.
<laughs>
Peki okulda şimdi bir hem aktif oyuncu olan birisi var hem de bir öğrenci.
Aktif. Evet.
Yani bir popülerite de var. Orada nasıl bir durum yaşıyorsun?
Benim için her şey çok normal, ama bazen seni bir yere koyabiliyorlar. Tamamen pozitif veya negatif yargı. Yargı dediğimiz şey gerçekleşiyor.
Hmm.
Hayır, hiçbir şey değişmiyor benim dünyamda. Çünkü ben yaşamaya çalıştığım şeyi yaşıyorum zaten. Beni yaşamaya çalışıyorum. Elime avucuma aldığım şeyleri yeşertmeye çalışıyorum. Benden değişen hiçbir şey yok. Belki rakamlar, belki biraz fiziksel değişim, o kadar. Ve tabii ki an be an tecrübe. Ama bu tecrübe beni benden başka bir yere götürmüyor. Yine beni bana katarak daha farklı benle karşılaşmasına vesile oluyor. Arkadaşlarım var. Çok fazla bu aralar okula dahil olamıyorum. Eksik hissediyorum bu yüzden. Ama çok çalışkan bir öğrenci olduğumu <laughs> söyleyebilirim.
<laughs> Çok güzel.
Yani evet, bunu söyleyebilirim çünkü seviyorum. Bizim işimiz ya. Bana matematik yapın <laughs> derseniz yapamayabilirim.
Evet, doğru.
Ama bu benim işim. O yüzden onun peşinden koşmaya, onu öğrenmeye hevesliyim ve hiç bitmeyecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Çünkü benim uğraşım. O yüzden şimdi setin yoğunluğuyla birazcık orada bulunamamış olsam da toparlayacağım. Bir not listesine bakar her şey. <laughs> Evet.
Peki bu son okul mu artık?
<laughs>
Sonat öyle bir not düşmüş sorularda, sürekli okumayı seviyor.
Evet.
Devamı gelecekmiş gibi sanki. <laughs> Mimar Sinan bittikten sonra devamı gelebilir mi? Bir yurt dışına gideyim.
Mimar Sinan'da değilim bu arada. Mimar Sinan'da değilim. Haliç Üniversitesi'ni tercih ettim.
Ha, pardon.
Evet.
Tamam.
Şöyle artık okul okul değil de hani workshop veya kesinlikle yani mesela kişi olur, kişiden ne alabilirim?
Workshop.
Bunları düşünüyorum ve aklımda bazı planlar var. Gelecek daha onları tam oturtmadım. O yüzden sadece 3 noktalı bitirebilirim bu cümleyi.
<laughs> Harika harika.
<laughs>
Sesin çok güzel. Orada hiç paylaşıyor musun bunu?
Teşekkür ederim. Ben ya, <laughs> çok çekiniyorum bu durumdan. Bir iki videom var sadece. Onun dışında da hiç sese dair bir şeyim yok.
Peki bir şey düşünüyor musun?
Şarkı söylemek çok istiyorum.
Evet. Çok istiyorsun. Hadi bakalım inşallah.
Bir projenin içinde olur.
Hadi bakalım söyle.
Evet. Evet, evet.
Çok güzel girdin konuya Sinan.
Şarkı söylemek çok istiyorum. Evet.
Seni asla kırmayacağız bugün. <laughs>
Çok
Top sana geldi.
Buradan bütün yapımcıları ekran başına
teşekkürler.
Ay.
5 dakika sonra, az sonra, az sonra diye.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
<laughs> Buyurun, Er Meydanı. Ne dinleyelim?
Bu aralar yüreğimde şey var. Aşkın Nur Yengi'nin Karanfil şarkısı var.
Daha sen doğmamıştın.
Ben doğmadım. <laughs> Ben doğmadım ama keşfediyorum bu şarkıları.
Harika.
O zaman izninizle alıyorum.
Lütfen çok. Onu da herkes bilmez var. Helal olsun sana. Çok güzel.
Çok güzel bir şarkı.
Çok güzel şarkı.
Ah benim örselenmiş, incinmiş karanfilim. Bir sessiz çığlık gibi kırmızı masum narin. Bu ürkek, bu aldırış, söyle neden bu vazgeçiş? Ne oldu ümitlerine? Bu ne keder, bu ne iç çekiş. Sen ki özgürlük kadar güzelsin, sevgi kadar özgür. O güzel başını uzat göklere, gül, güneşlere gül. Kırılma, küsme sen yine bir şiir yaz. Çok değil, inan az kaldı az. Bu kadar erken susma, biraz bekle. Ağlama, Ağlama, gül biraz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Umarım güzel
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık, evet.
Ağzına sağlık.
gelmiştir sizlere.
Çok.
Ses tonun çok güzel. Gerçekten şarkı söylemelisin.
Heyecanlanıyorum.
Evet.
<laughs>
Sen şeyi nereden bildiğin için mi yoksa dinlediğin caz dedin? Gerçekten tam cazmış. Dinledin mi?
Yani ben bir yerde dinledim ama caz tınıları var sesinde.
Dinledin ha. Aynen öyle. Çok.
Yani bence caz söylemelisin.
Evet.
Yani
Çalışılması gerekiyor, evet. <laughs>
Harika inşallah. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum bunu söylediğim için de. Çünkü benim için değerli bir yeri var. Yani dönem dönem bir şarkı geliyor, içime düşüyor. Hep sanki her yerde o bana eşlik ediyormuş gibi hissediyorum. Bu yüzden keyif aldım. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Söyletiyor musunuz sette? Siz denk geliyor musunuz?
Gerek kalmıyor.
Ha sen artık denk
<laughs> gerek kalmıyor su.
Biz denk geliyoruz.
geliyorsun sen.
Bazen çok fazla neşeli olduğu zaman patlat diyorum bir tane. Şöyle diyorum bir modumuzu boz
Neşemizi bulalım.
Evet.
biraz. Sağ olsun hemen.
Neşemiz.
Çok güzel.
Hayranlıkla dinliyorum ben. Bazen sahne aralarında böyle açılar değiştiğinde falan böyle mırıldanıyor.
Evet.
Ben de ufak ufak yanına gidiyorum böyle <laughs> dinlemek için. Sağ olsun çok güzel sesim var.
Teşekkür ederim.